Hepinize merhaba canlarım, benim adım Buket, dalgalı sarı saçlı 1.65 boyunda, kalın bacaklı, ince belli, düzgün vücut hatlarına sahip bir kadınım. 48 yaşındayım ve askeriyede bir memurum. Askere gidenler bilir ki askeriyede çalışmak biraz zordur. Sürekli yoğun tempo ve tezkere işlerini onaylama süreciyle gider. Bir gün işe giderken dar bir etek ve dekolteki bir bluz giydim çünkü o gün doğum günümdü. İşten çıktıktan sonra kendi başıma eğlenmeye gidecektim. Neyse işe gittim ve o dönem tezkere olanların evrakları vardı ve son güne kalmıştı. Eğer yetiştiremezsem askerin biri terhis olamayacaktı. Yanıma koşarak geldi ve bana komutanım diyerek tekmil getirdi. Beni de gülmek tuttu, sonra pardon abla, özür dilerim, çok heyecanlıyım ve korkuyorum dedi. Ne oldu dedim. Abla terhis olacağım ama evraklarım yetişmedi, komutanım izinde sen yapar mısın dedi. Ben de yaparım ama yeni öğreniyorum, yavaş yaparım dedim. Yavaş hızlı fark etmez, lütfen yap abla dedi. Terhis kağıtlarını hazırlamaya başladım ama eksik evraklar vardı, onları tamamlamak biraz uzun sürdü. Neredeyse saat akşam 5 olacaktı, işlemleri bitirdik. Bana sevincini ve heyecanını belli edercesine sarıldı. Çok teşekkür ederim Buket abla dedi. Ve benim mesaim bitmişti, tam Nizamiye'den çıkacağım, asker oğlan da benle birlikte çıkıyordu. Yanıma geldi, abla sen olmasan ne yapardım, sana çok borçluyum dedi. Sorun değil canım benim dedim. Ve durağa gidiyordu. Nereye gideceksin dedim. Şehir merkezine dedi. Ama bu saatte otobüs kalkmaz ki dedim. Tekrar üzülmeye başladı. Sonra gel ben seni götürürüm dedim. Arabaya bindik, şehir merkezine gittik. Askerlerin telefonu olmadığı için otobüs bileti bile ayırtmamıştı. Otogara gittiğimizde hiç bilet yoktu. Çocuk tekrar ne bu şanssızlık diye üzülmeye başladı. Ben de kıyamadım ve gel bize gidelim, yarın memleketine dönersin dedim. Aşırı çok sevindi. Arabaya bindik ve eve gitmek için yola koyulduk. Pandemiden dolayı hiç dışarı çıkmamıştı. Etrafa dikkatlice bakarak izliyordu. Eve gittik ve ben üzerimi değiştirdim. Onun da değiştirmesi için bir oda gösterdim. Gidip üzerini değiştirdi. Askerde olduğu için o kadar yokluk içindeydi ki yapmak istediği hiçbir şeyi yapamamıştı. Ben ona ne istersin diye sordum. Bana öncelikle ev yemeği yemek istediğini söyledi. Karşımda çok enerjik ve kıpır kıpır bir oğlan duruyordu. İstekleri ve arzuları her halinden belli oluyordu. Ben de yıllardır yalnız yaşıyordum ve bana da heyecan olmuştu. Ev yemeklerini öyle yiyordu ki sanki 6 aydır açmış gibi. Karnını doyurdu ve salona geçtik. İstekleri sınır tanımak bilmiyordu. 6 aylık isteklerini karşılamak istiyordu. Ve ben de ne isterse yapıyordum, onu kırmıyordum. Sabaha kadar ona yardım ettim, ne istediyse yaptım. Çok mutlu olmuştu. Ben de onu mutlu ettiğim için çok mutlu olmuştum. O günden sonra benim iyiliklerimi hiç unutamadı. Yıllar geçmesine rağmen hala bana uğrar ve ziyaret eder.